Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte C S iki oynadık. Biz oynarken çok eğlendik. Umarım siz de keyif alırsınız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Gidelim gelin.
Gelin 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 gelin.
Beyler bıçağı sallarken dikkat edin ha.
Bomba bende.
Keserim vallahi. Dikkat edin.
Göstereceğim, kesin bakıyorlardır.
Evet, bir sis mi atsak buraya ya?
Git geldi.
Aha mid gelmiş. Bir dakika kapatayım orayı, gelin.
Gel gel sen buradan gel. Gitmeyin gitmeyin.
Kapatayım orayı, gelin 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 gelin. Gelin kanka. Serhat var mı mid? Kapı.
Gel gel gel. Site de temiz.
Keşke smoke kapıyı atsaydık.
Kurun bombayı.
Bombayı kurun. Bomba kimde?
Short geldi.
Mid de geliyor. Ay flash.
Sıkıntı yok.
Bomba atıyor.
Öldü bir.
Vakti oynayın, göstermeyin.
Uzundan geliyor. Uzundan geliyor iki.
Bedo öldü mü söyle.
Geldi yakın, çok yakın arkan.
Uzun iki.
Vurdum.
Short bir.
Çok vurdum ama. Bedo Bedo sola bak.
Bedran çözüyor ya yanında.
Bedo sola bak.
Ya abi söylesenize zamanında.
Kanka
Ben siz
Oğlum söyledi ki.
duymuyor musun?
oradasınız sanıyorum.
<laughs> Sen adam ses kasamıyor mu?
Relax.
Hayır. Siz oradaydınız ya.
İkili gün oldu.
Hop smoke geldi.
Bir dakika. Yukarıda.
Yukarıda var, yukarıda, yukarıda.
Aa. Pusmuş ikisi de oraya. Oradan gitmeyin. Direkt dönün kanka midden. Merdivenlerden aşağı in.
Canımı aldı ya kanka. Var mı kimse?
Ya nasıl ölmez ya?
Orayı iyi tutuyorlar. Şey yapmayın oradan. Direkt midden gidin.
Aldım birine.
Orası var.
Sıkıntı yok.
Evet.
Biraz bekleyelim mi? Pushlayacak bunlar midden falan. Düşürelim önce. Kapıda da bekleyin. Birini aldım. Double door'dan. Bakan gitti onlardan.
O mid bakan mıydı kanka?
Bir aldım.
Mid'de biri daha var.
Flash var mı?
Smoke kim attı şeye?
Onlar attı. Mid'de oyalıyoruz biz.
Yukarıdan geldi.
Aldım onu.
Aldım mı?
Smoke var mı?
Mid'de aldım birini daha.
Smoke yok, almadım.
Bombayı kuruyorum.
Burada.
Bende değilmiş ki bomba.
Aldım tamam.
Uzun bas uzun. Tamam.
Bu kadar basit abi ya. Bekleyin biraz adamlar yanılsın.
Elinize sağlık.
Ne oluyor desin. Açın. Ben bir de bakıyorum. Dediğim gibi kapıda biraz bekleyin, illaki biri düşecek.
Düz devam düz.
Oha tek attı bana.
Flash atabilirsin.
Sis atıyorum. Var mı orada biri?
Ne, nereye atıyorsun sisi?
A W P dikkat.
Nerede?
Arkaya bakıyorum.
Girelim.
Ya. Biri gitti. Ya.
Nerede?
Kutunun arkasında hemen.
İşte.
Side'da bombayı alın kurun direkt. Bunlar gelsin.
Helal Ali. Yukarıda.
Arabanın arkasında bomba. Bomba arabanın arkasında.
Yukarıda midden geliyor. Short'tan geliyor. Short'ta adam yukarıda.
Bomba, bomba nerede? Bomba düşmüş.
Kurmanız lazım.
Arabanın arkasında. Arabanın arkasında.
Çok yedi.
Sis var mı?
Alıp kurmanız lazım. Adam vakit kazanıyor.
Tek kişi kanka. Bir, ikili kişi short'a baksın, biri kursun.
Ha, öyle mi? Tamam.
Benden de yedi.
Tamam ben kuruyorum.
Yine yedi. Tamam.
Neden? Bombayı alsanız.
Çok vurdu bana ya. Daha çıkmam ben.
Karşıda birisi direkt.
Çok iyisin. Çok iyi vurdu bana.
Değil mi?
Flash atayım mı? Ay flash.
Ya. A W P var. Öldüm. Vuramadım salak gibi adamı ya.
Vurdum A W P'yi.
Köşedeki çok yedi.
Yakın duruyorlar. Dikkat et.
Bomba sallayacağım buraya.
Arkamız var mı? Arkaya baktınız mı?
Lan lan.
Aman abi.
Dönelim, dönebiliriz, dönebiliriz beyler.
Girersiniz lan.
Be.
Neyse kalmadı adam zaten. Short'tan girin direkt.
Evet öyle yapacağım. Eğer biri yoksa.
Shift bas.
Yerimizi söyledi.
Mitte mitte kapıda kapıda kapıda. Aşağı heh. Aşağı doğru sıkacaksın kanka. Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Tek kişi.
Bomba. Bombayı getirsene kanka.
Tamam dikkat et.
Burada geldi.
Gördün. Gördün. Şimdi biriniz tünele gidin.
Vakit kazanın vakit.
Biriniz tünele gidin.
Ay smoke'muş lan o.
Smoke ya lan o. Bravo.
Çeviririz abi. Biz çünkü e, an, diğerlerinin görevi daha kolay.
Tamam.
Savunmada her türlü biz öndeyiz.
Mesela birini aldı.
Of, iki kişi geliyor. iki kişi geliyor B'ye. Direkt tüneldeler.
Öldü biri. Atayım mı?
Sağında. Diğerlerine vakit kazandırıyor. Girmeniz lazım.
Gir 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 gir.
Fıtır fatır.
B tünele girdi. B tünele girdi.
Fatır fıtır.
Merdivenden çıkacak yukarı. Dikkat edin.
Güzel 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 güzel.
Tamam girelim.
Gelirseniz
Boş
Öldü mü?
abi B'de adam.
boş boş site boş. Tamam. Giriyorum.
Tünel öldü mü?
Gel kanka gel.
Aşağıdan gelen olabilir midden.
Ben kurayım sen bak.
Bravo.
Tamam.
Hadi bravo.
Var bende bomba atacağım.
Burada burada burada. Tabancayla vuramadım ya. Çok kötü. Sercan.
Birbirinize vurmayın.
Türk kapı.
Geliyor. Merdivenden geliyor. Bir, iki merdiven. Dürbün aç lan.
Var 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 şey var. Yukarısı var yukarısı var. Hayır vardı.
Gitme kanka. A W P burada, gitme.
Arkalar mıyım acaba buradan?
Ee, yok. Adamlar bizim site tarafı, şey tarafında, C T tarafında, doğduğumuz tarafta.
İki kişi var değil mi bunlardan da?
Bir dakika dur.
Evet. Helal, kur hemen. Diğeri zaten öbür tarafta kan.
Lan bomba nerede? Be Bedo.
Bediran geri gel. Bediran geri gel.
Bedo gel. Aferin oğlum.
Helal.
Git A W P'sini al. Git A W P'sini al.
Short videosu part bir.
Çok iyi. Bombayı arkada düştü bomba. Bomba arkada düştü. Gördün.
Sisi kim attı oraya?
Kanka smoke var mı şuraya smoke atabiliyor musun?
Yok. Yo varmış varmış gel.
Çok iyisin.
Ar- arka mı?
Koş. Kur kur Bediran, sen koş, sen koş, sen koş.
Lan adam burada ya.
Gel sen burada. Anan.
Yukarıda.
Short'ta.
Bedo hemen sol üstte. Sol üstte. Üstten bakıyor. Bana. Orada. Aşağı inmiş.
Aşağı aşağı.
Sakin ol, sakin ol.
Sakin lan, sakin sakin.
Sıkıştı oraya. Bekle.
Çok iyisin.
yedi.
Git git Hüseyin. Helal Allah.
Helal lan.
Bedo.
Helal Allah.
Adama var ya. Adama sisin içinde bile vurdun.
Ben şey,
Sisi atınca zaten.
Flash'ta flash'ta.
ben şey sandım kanka. Ne onun adı? Flash yedi ya. Geri kaçacak sandım.
Flash'ta bile vurdu vurdu. Flash'ta bile vurdu adamı.
Yok vurdu da geri kaçmadı. Flash atacağım. Short bakıyorum. Short beyler. Side bakın. Mid tarafına bakıyorum.
Mide bakan var değil mi?
Ben bakıyorum. Ses var. Long'da ses var.
Ayak sesi var burada da.
Adamlar bu tarafta. Aa şok geldi şok.
Yukarı çıktı.
Canım çok azaldı.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Yine var. Abi mide kimse bakmıyor mu bizde?
Short'ta mı yine?
Fatih.
Short mu mid mi kanka?
Öldüm tamam. Fatih önümde silahım var. Bel, abi, alabilirsin.
Info.
Bir kişi kaldı zaten. Heh. Nice.
A W P aldım. Yerden.
Kişiler daha var.
A'ya yardım.
Hepsi orada abi.
Biliyorum.
Mid bakın biri.
Yanımda, yanımda. Burada. Help.
Short'ta birisi short'ta.
Of. Yukarıda, yukarıda.
Burada var.
Bir kişi, bir kişi mid'e bakacak abi.
Mid var.
Mid öldü.
Mid bir gitti.
Short öldü. Long var. Long.
Bak şimdi takip Bak bak.
Abi oraya bir tane bomba sallasana bak.
Flash lan o.
Kanka espri orada zaten. Bak. Beyin amcıklaması geçirdi enayi.
Nice. Short'tu.
Biraz hızlı olman lazım.
Evet. Smoke varsa smoke at.
İyi olun.
Nice oğlum.
Çabuk çöz.
Yetişemedik ya.
Sakin baba, relax.
Kit alın arkadaşlar.
Toxic fear in the house.
Çocuk lan. Eline sağlık.
Bir canım var ya. Bir.
He.
Bu herif çok iyi vuruyor ya.
Çok iyi.
Bu ne ya?
Çözemezsin zaten.
Çözemeyeceğim zaten de bekleyeceğim onları. Gösterme.
Oo, abi adam ne vuruyor oradan ya? Sıçtı.
Sadece flash kullanıyorlar adamlar var ya.
Bomba bende.
Short'tan iki kişi gelecek.
Beraber beraber çıkalım. Canım çok az. Selo var mı mid?
Var.
Geçti geçti geçti. Serhat geçti.
Biliyorum.
Lan. E, short geldi short.
Arkasındayız.
Arkalıyorum. B'ye mi kurdular?
B kurdular.
Arkalamaya çalışıyorum.
Aşağı indi. Birini aldım.
Diğeri?
Hızlı olmamız lazım.
Temiz.
Hadi girelim.
Hani abi?
On canım var. Saklanıyor site'da. Çöz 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 çöz.
Bombayı kurdu mu?
Bomba nerede?
Çöz çöz çöz.
Çöz. Aa, şurada saklamış. Arabanın arkası. Arabanın arkası.
Hani abi?
Çöz çöz çöz. Eyvah.
Çözemedim.
Lan ne
Hayır. Adam. Ha B'de.
Kıl payı kaybettik kanka gene.
Gitme gitme gitme.
Bomba burada. Bomba burada abi. Bomba burada. Mecbur gelecekler.
Tamam.
Yanıcı manıcı bir şey yok mu?
Flash attım bir.
Flash atarlar size. Dikkatli olun.
Yanıcı at. Yanıcı at. Yanıcı at. Buradan gelen.
Sis var mı sis beyler?
Bombayı koru.
Arkaya bakın, arkaya arkaya. Arkaya da bakın.
Longa bakın bizim base tarafına.
Evet evet bizim base tarafı.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Buradan çıkan hiçbir şekilde canlı gelemez bombaya.
Ha, geldi arka geldi arka geldi beyler.
Geldi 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 adam abi.
Burada da var. Burada da var. Ben
Fatih.
Beni öldürdü ya.
buraya bak.
Abi.
Adam ama ikinizi de mi aldı ya?
Bir tane daha var. İçeri girebilirsin. Geliyor.
Geldi solunda.
Bekle bekle bekle.
Çok helal.
Nice. Eline sağlık kanka. İyi orada bir akıl oyunu yaptın ha. İçeri gitti sandı seni.
Anladın sen mevzuyu.
Parası olan var mı?
Oğlum biz de eski toprağız yani.
Sis alsanız. Herkes birer tane sis alsın ya.
Abi ben A W P'yi aldım. A'ya geçeceğim, pusacağım burada.
Peekleyecekler mecbur.
Short beyler, short bakan yok mu?
Short'a bakın abi. Bende şey var. A W P var.
Smoke attım. Neresi?
Burada kimse yok.
B'ye gittiler.
Ses yok.
Short mu giriyorlar acaba?
B'ye gittiler bence.
Ee, mid'de birini vurdum. B'de de birini vurdum. Dağınık oynuyorlar.
Bir de bakıyorum.
B B B B B.
Emin misin?
Düşürmeye oynuyorlar. Hop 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 mid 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 tek attı.
Lan ne oldu?
A W P mid A W P. Köprü altı.
Ya da onu vur ya. Arkalasana.
Öldü.
Tamam gel. Yukarı bakıyorum, yukarıdan geleceğim. Bir kişi zaten.
Tek kişi abi bak, bunu kaybetme lüksümüz yok.
Şöyle sağa sola iyi bak. Bomba nerede?
Burada burada. İçeride bir yerde. A dönmüş olabilir. A'da bir kişi beklesin.
Bekle, bomba atıyorum. Kör ettim gir.
Bence beraber oynayalım gelin. Benim canım var.
Aynen beraber durun. Hepinizi bir anda vuracak değil ya.
Bence gitmeyin. Gerek yok zaten. Kuracak ya bir yere.
Aynen kuracağı yerde bekleyeceğiz. Vakit zaten kırk saniye kaldı.
Allah'ım.
Lan.
A of.
Longa mı? Longa geçemez. Bak burada short. Ha burada. Tamam.
Güzel. Çok güzel.
Çözüyorsunuz mu?
A K var mı sağda solda?
Arkanda var hemen.
Alacağım tamam.
Abi alamıyoruz mu bunu round'dan sonra ya?
Aha kazandık lan. Yok lan, beraberlik anasını satayım.
Beraberlik dedi abi, niye?